Şimdi sen bana damadımın karılar gibi konuşacağını davulla zurnayla duyuracağım mı söylüyorsun?
Ben diyorum ki taşın altında bir tek Çakır'ın boynu kalmasın. Büyükleri de en azından serçe parmaklarını taşın altına koysunlar.
Öyle şeyler <laughs> tembihatla olmaz.
Biliyorum. Onun için tehdit ediyorum.
Delikanlı, sen Çakır'ın yerini mi almak istiyorsun? İçeride onu öldürtüp dışarıda kahraman mı olacaksın?
Çakır içeride ölürse dışarıda beni kimse yaşatmaz. Çakır öldükten sonra yaşamaya da niyetim yok zaten.
Çakır'a gitti ki çocuk olmasın. Çocukların aklına uyup karşıma gelmesin. Ulaşamayacağı adamları da konuşmakla tehdit etmesin.
Ortada bir bomba var. Bu bomba eninde sonunda patlayacak. Biz istiyoruz ki bomba patlamasın. Siz diyorsunuz ki pimi çekin, bombayı da yutun ve patlayın. Biz ölmeyi çoktan göze aldık da yanımızda kimleri götüreceğiz ona karar vermeye çalışıyoruz. Bu bomba patlarsa en büyük parça size girer. Sizden çıkanın nereye gireceğini siz tahmin edin. Çakır'ın çocuklarını evde muhafaza ederek babalık olmaz. Kızlarınız, torunlarınız himayeniz altında. Çakırsa idam sehpasında. Oğlunuzu da himayeniz altına alın. Çünkü onu sehpaya siz daha çok güçlenmeyesiniz diye çıkardılar.